Merhaba arkadaşlar. Bugün Ela Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Ela, heyecan var mı?
Var.
Olur öyle be. Bence çok güzel Ela. Ela, yaş kaç senin?
14.
14.
Hı.
Anneni ta nerelerden buraya getirdin ama.
Evet.
Annem bu konudan hiç memnun değil ama haberin olsun.
Bir tık.
Kıymetini bil.
Hı hı. Canım acımadı.
Hı?
Canım acımadı.
Korktuğun kadar da acı olmaz zaten ya Ela. Şimdi piercingi takacağım. Sonra da topuk kalıyor sadece, tamam mı? Sadece topuk kaldı. Ela, 24 saat duş almıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Üstüne yatmıyorsun ve darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun.
Tamam.
Sabah akşam antiseptikle güzelce temizliyorsun. Sonra dibinde kızarıklık hissettiğin anda, tamam mı? O zaman da antibiyotikli krem kullanmaya başlıyorsun. Kremsi kremler var ya.
Hı hı.
Onlardan. Göbek piercingi nazlı bir piercingtir. Diğer piercingler gibi düşünme. Ortalama 6 ay ile 1 yıl arasında iyileşme süreci var. Bu süre içerisinde enfeksiyon olması, iltihap akması çok normaldir, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.